Muhyiddin İbn Arabi Kuddise Sirruh Hazretlerinin Salâtü's-Sır Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İcat, cud ve vücutta ilk, her şahid ve meşhudun fatihi, Hazreti müşahede ve şuhud, aynı maksud olan sırrı batın ve nuru zahir, alemi halk içinde ubudiyette herkesin önünde, yüce ruhu akdes, parlak nuru ekmel, Hazreti Mabud'a karşı olan kulluğunu kemaliyle yerine getiren, ruhuma Hazreti ruhaniyetinden feyz akıtılan, nuraniyetinin şuaları mişkât-ı kalbimi aydınlatan, Resul-i Azam, Nebi-i Ekrem, Veli-i Mukarreb ve Mes'ud Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhi ekmelüs salavat ve etemmüt teslimata ve onun sırlarına hazine, nurlarına çera, kamerlerine matla, hakikatlerine kenz, yaratılmışlara hidayet rehberi, iktida edenlere hidayet yıldızı olan ashab-ı kiramına çok salat ve selam olsun. Allah'ı bütün eksikliklerden tenzih ederim. Ben asla müşriklerden değilim. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Hakiki havl ve kuvvet yalnız Aliyyü Azim Allah'a aittir. Bir kez daha ve her zaman Allah'ın salat ve selamı, Efendimizin ve pırıl pırıl aile efradının, kerem mümessili ashab-ı güzininin üzerine olsun. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberlere. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır.